Kazakistanlı lise öğrencisi bilgisayara Kazakça anlamayı öğretti. Kostanay'daki Nazarbayev Entelektüel Okulu'nun 12. sınıf öğrencisi Damir Sarbasov devlet dilindeki ilk programı geliştirdi. Bu yazdan bu yana proje üzerinde çalışan öğrenci sürecin kolay olmadığını söylüyor. Ancak kod geliştirmenin programlama öğrenmek isteyenlere yardımcı olabileceğini anlayınca yoğun çalışmaya başladı. Damir'den önce birçok uzmanın bilgisayarın Kazak dilinde konuşmasını sağlamaya çalıştığını belirtmek gerekir.
Мне вдруг пришла идея, почему все люди, которые
Aklıma İngilizce bilmeyen insanların programlamayı öğrenmeleri için İngilizceyi bilmeleri şart mı sorusu takıldı. Bu bana biraz tuhaf geldi. Bu nedenle Kazakça programlamanın mümkün olabileceği bir programlama dili yapmak istedim. Buna göre onu daha fazla kişi faydalanabilecek. Bu dil sadece programlama becerilerine değil aynı zamanda Kazak dil bilgisini de geliştirecektir.
не только улучшать навыки программирования, но и казахского языка.
Мы развиваем цифровизацию
Biz dijitalleşme ile birlikte Kazakçanın kapsanma alanlarını da geliştiriyoruz. Şu anda üniversitelerdeki eğitim programlarının neredeyse tamamı yönü ne olursa olsun ilk yıllarda programlama öğrenmeyi içermektedir. Devlet Başkanı da halka sesleniş konuşmasında hard ve soft becerilerinin geliştirilmesi gerektiği gerçeğine vurgu yaptı. Buna ikinci okur yazarlık olarak programlanmaya öğrenme de dahildir.
для обучения программированию, как второй грамотности.
Eğitim kurumları ve BT uzmanları bir lise öğrencisinin okul müfredatına dahil etmeyi hayal ettiği projeyi şimdiden takdir etti. Bu çocukların programlamada kolayca ustalaşmalarına ve aynı zamanda ana dillerini öğrenmelerine olanak tanıyacaktır.